Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan Erel. Buyurunuz Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti. Sözlerimin hemen başında inandığı davasında hiç taviz vermeyen, dik duran, eğilmeyen ve bugün Hakk'ın rahmetine kavuşan Bağımsız Türkiye Genel Başkanı Haydar Baş'ı rahmetle anıyorum. Ailesine, Bağımsız Türkiye Partisi'ne ve sevenlerine Cenab-ı Hak'tan başsağlığı diliyorum. Yükseköğretim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin on birinci maddesi üzerine partim İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Görüşmek, görüşmekte olduğumuz madde ile vakıf yükseköğretim kurumlarında görev yapan öğretim elemanlarının devlet yükseköğretim kurumlarındaki emsallerinden daha az ücret almamaları için gerekli düzenlemeleri içermektedir. Ben de bir eğitimci olarak eşit işe eşit ücret ilkesiyle öğretim elemanlarının ücret farklılıklarının önüne geçecek bu maddeyi geç kalınmış bir düzenleme olsa da desteklediğimizi ifade etmek istiyorum. Yine ayrıca vakıf üniversitelerinde e, görev yapan öğretim görevlilerinin ders saatleri sayısının da üniversite, devlet üniversitelerinde ders veren hocaların ders saatleriyle eşit seviyeye getirilmesi daha uygun olacaktır. Değerli milletvekilleri, ilk başta kuruluş amacı başarılı ama yoksul öğrencilerin kaliteli eğitim almasını sağlamak olan vakıf üniversitelerinin büyük bir bölümünün kuruluş amaçlarından uzaklaştığını görmekteyiz. Çok sayıda özel üniversite tam bursluluk oranlarının YÖK'ün belirlediği yasal sınır olan yüzde on civarında gerçekleştiriyor. Bunun dışına çıkan tam bursluluk veren vakıf üniversitesi bir elin parmak sayısı kadar azdır. Yine bu vakıf üniversitelerinin kütüphanelerinin yetersiz kaldığını, öğrencilerin kütüphanelerden yeteri kadar faydalanmadığını görmekteyiz. Öğrenci başına düşen kitap sayısının onun üzerinde olduğu yalnızca on bir tane vakıf üniversitesi var. otuz üniversitede bu sayı beşin altında. Bazılarında bu rakam sadece bir ila üç aralığında. iki bin on sekiz yılında Türkiye genelinde altmış iki vakıf üniversitesinde on üçü Ar Ge'ye kendi bütçesinden hiç kaynak ayırmamıştır. Bütçesinin yüzde onundan fazlasını Ar Ge'ye ayırmak durumunda olan vakıf üniversiteleri bu kurala riayet etmemiş, sadece üç vakıf üniversitesi Ar Ge'ye ödenek ayırmıştır.
Kıymetli milletvekilleri, günümüzde yaşadığımız problemden dolayı üniversitelerimiz kapalı. Öğrencilerimizin tamamı memleketlerine gittiler. Ancak özel yurtlarda kalan, öğrenci olarak kiraladıkları evler hala kendilerine ait. Ama buralara ödeme yapmak durumundadılar. Hem yurtlara hem de evlere kira ödemektedirler. Bu genç öğrencilerimizi sıkıntıya sokmaktadır. Bununla ilgili gençlerimiz acilen bir düzenleme beklemektedirler. Yine devletimiz her ile üniversite açmakla övünüyor. Oysa bize göre marifet her ile üniversite öğrenci, her ile üniversite açmak değil, her üniversiteden mezun ettiği gence iş bulmanın asıl marifet olduğu düşüncesindeyiz. Şimdi günümüzde her şeyi planlayabilecek bilgiye, birikime, teknik imkanlara sahip olan devletimiz gençlerin geleceğini niye planlamaz, bunu anlamış değiliz. Yani günümüzde Türkiye'nin on yılda, otuz yılda, elli yılda ne kadar öğretmene, ne kadar mühendise, ne kadar siyasal bilgiler fakültesi mezununa ihtiyacı olduğu planlanamaz mı? Ve biz her ile, her ile üniversite açarak gençlerimizi dört sene, beş sene bu üniversitelerde oyalanmasını, gençliklerinin heba edilmesine sebep olmaktayız. Üniversiteyi bitirdikten sonra da iş isteyen bu gençlerimizin maalesef iş taleplerine cevap veremiyoruz. Keşke bir planlama yapılarak hangi alanda ne kadar lisans mezunu gence ihtiyacımız var, bunlar belirlense ve üniversite e, öğrencileri bu planlamaya göre alsa, yetiştirse bu öğrencilerimizin de hayalleri heba olmasın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.